Almasına giden süreç. Bir taraftan zaten gelen ve içeride olan sığınmacılar var. Nasıl görüyorsunuz? Önce oradan başlayalım. Türkiye açısından nasıl bir risk görüyorsunuz? Nasıl okuyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Dilerseniz ben konuya iki açıdan bakmak istiyorum. Bu arada sesim çok yansıma yapıyor, yankı yapıyor.
Buyurun.
Duymakta zorlanıyorum.
Tamam. He, hemen hemen çözüyor reji. Siz konuşmaya başlarsanız onlar halletmiş olacaklar.
Te- teşekkür ederim. Ee, öncelikle ben A K P'nin ilk iktidar olduğu döneme dönmek istiyorum. O döneme dair e, bazı gözlemlerimi, bazı kaygılarımı ve bazı yaşadıklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum izninizle.
Buyurun.
bir Mart tezkeresine biz bir grup A K P'li karşı çıktık e, muhalefet milletvekilleriyle beraber ve bir Mart tezkeresinin geçmemesi için büyük bir direnç gösterdik. Bizim orada tezimiz, iddiamız ya da kaygımız şuydu. A B D askerleri Türkiye'ye sadece Irak'ı kuzeyden işgal etmek için gelmiyorlar. Buraya yerleşmek için geliyorlar. Yerler kiralandı, planlar yapıldı. yetmiş bin Amerikan askeri Türkiye'nin güneydoğusuna yerleşmek için geliyorlar. Bunun bir sebebi olmalı. Birincisi bundan itiraz ettik. Ve acaba Türkiye ilerleyen yıllarda başka şeylere mi hazırlanıyor? Bunun kaygısını yaşadık. Ve e, çok şükür ki yurtsever milletvekilleri, muhalefet ve iktidardan yurtsever vekiller tarafından bu tezkere reddedildi. Ardından çok ilginç bir şey oldu. Bir süre sonra Tarım Bakanlığı'ndan bir genel müdür benimle irtibata geçti ve dedi ki, Suriye ile Türkiye arasında bulunan Ceylanpınar çiftliğini Amerikalılara vermek istiyorlar. Gerekçeyi bilmiyoruz. Çok büyük bir arazi, çok geniş bir arazi, sorgusuz sualsiz Amerikalı şirketlere devretmek istiyorlar. Ve bu genel müdür, çok saygın bir genel müdür, yurtsever bir genel müdür, direndiği için bu sürece görevden alınmak istendi. Ve ben buna da karşı çıktım. Bütün gücümü kullandım ve zamanın Cumhurbaşkanı Sayın Sezer'e giderek bu sürecin önüne geçtim. Bu hamle durdurulduktan sonra bir süre sonra daha ilginç bir şey oldu. Öğrendim ki zamanın Maliye Bakanı bazı İsrailli firmalarla görüşmeler yaparak Türkiye ile Suriye arasındaki mayınların temizlenmesi işini İsrailli firmalara vermek istiyor. Gittim kendisiyle görüştüm. Niye bunu böyle yapıyorsunuz? Dünyanın en büyük ordularından bir tanesi Türk ordusu. Bu araziyi temizlemek istiyorsanız neden Türk ordusu bunu yapmıyor da küçücük bir devlet İsrailli e, şirketlere bunu yaptırıyorsunuz? Bana açıklama yapmak istemedi. Ve bizim kavgamız başladı. Geri dönüp bakarsanız arşivde benim Maliye Bakanı ile o dönemde yaşadığım çok büyük kavgalar oldu ve bu sürece de tavır koyduk, direnç gösterdik.
Hatırlayacaksınız, Sayın Erdoğan o dönemde Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olduğunu söyledi birkaç kez. Ve ben Irak Savaşı'nı bizzat yaşamış birisiyim. Irak'ta defalarca bulundum, savaşa tanık olmuş birisiyim ve bu sürece şiddetle karşı çıkmış birisiyim. Ben bugün Türkiye'nin yaşadığı mülteci krizinin, göçmen krizinin sadece insani bir göç problemi olmadığını düşünüyorum. Bu sürecin yıllar öncesinden hazırlandığını ve Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası olduğunu düşünüyorum. Ve Türkiye için yeni uygulanan bir versiyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kuzey Suriye'de boşaltılan alanlar bugün P Y D ve Y P G tarafından tamamen kontrol altına alındı. Kısmen diyebiliriz, bazı alanlarda bazı e, ayrı alanlar var ancak Y P G ve P Y D'nin şu anda seksen bin kişilik bir ordusunun kurulduğu ve bu orduya başta Amerikalılar ve İngilizler olmak üzere çok büyük destek verildiğini biliyoruz. Kuzey Irak'ta kurulan de facto Kürt devleti, Kuzey Suriye'de kurulacak de facto Kürt devleti ile birleştirilecek ve Türkiye'nin güney bölgesindeki demografik yapı değiştirilerek Türkiye başka bir atmosfere çekilecek. Benim bütün kaygım bu. Yoksa tabii ki hiçbirimiz e, ırkçı değiliz. Hiçbirimiz insani duygulardan arınmış da değiliz. Hepimiz acı çeken, savaştan kaçan ya da bir şekilde mağdur olan insanların yanında olmaya hazırız, elinden tutmak istiyoruz. Ama Türkiye'nin yaşadığı bu süreç basit bir mülteci krizi değildir, bir savaş kaçkını süreci değildir. Bakın oluk oluk geliyorlar. Ruşen Bey az önce ifade etti. Türkiye'nin doğu sınırından oluk oluk geliyorlar. Kaygım o ki önümüzdeki dönemde bu akın, bu istila giderek artacak. Çünkü kış dönemi bitti. Artık bu gelecek olan kişilerin dağlarda geceleri vakit geçirmeleri ve sınırı geçmeleri daha da kolay olacak. Bu Türkiye'nin güvenlik sorunudur. Büyük Orta Doğu Projesi'nin Türkiye versiyonudur. Türkiye'nin içinin karıştırılması, demografik yapısının bozulması sorunudur. Şimdi buradaki gözlemlerimi burada bırakıp e, izniniz olursa konuyu Avrupa'ya çekmek istiyorum. İngiltere'de süreç nasıl çalışıyor? Bakın son üç yıl içerisinde İngiltere'ye kaçak yollarla giren yirmi yedi bin mülteci var. Ve bu yirmi yedi bin mülteci sebebiyle İngiltere alarme oldu. İngiliz Başbakanı geçtiğimiz günlerde çok ağır önlemler alacağını ifade etti. Parlamentodan yeni yasalar geçti. Şu anda İngiltere sınırını eğer bir iltica teşebbüsünde bulunacak olan kişi becerip geçebilirse, sınırdan İngiltere'ye giriş yapabilirse anında sınırda yakalanacak, sorgusuz sualsiz uçağa konacak ve Ruanda'ya gönderilecek. Geçtiğimiz günlerde İngiliz İçişleri Bakanı Ruanda'ya gitti ve orada bir anlaşma yaparak yüz yirmi milyon pound para ödedi ve gelen bütün mültecileri, özellikle kırk yaş altı Erkek mültecilerden bahsediliyor. Bunları tehlikeli görüyor İngiltere. Bunları toparlayıp sorgusuz sualsiz, hesapsız kitapsız Ruanda'ya gönderme kararı aldı. Yine İngiltere geçtiğimiz günlerde parlamentodan bir yasa geçirdi. İnsan kaçakçılığı yapan kişilere İngiltere tarihinin en ağır cezasını uygulama kararı aldı. Ömür boyu ağır hapis cezası uygulama kararı aldı. Bu da yetmedi. Dedi ki sınırdan geçenleri sorgusuz sualsiz eğer gönderemezsem geriye ya da bu süreç uzarsa asla dışarıda tutmam, cezaevine alacağım. Sizi cezaevinde tutacağım. Ve hesapsız kitapsız cezaevine alma kararı aldı. Daha da vahim bir karara imza attı İngiltere. Dedi ki ben bundan sonra size hiçbir hesap vermeden vatandaşlık vermiş bile olsam bunu geri alabilirim. Hiç kimseye de hesap vermem. Bakın İngiltere bin dokuz yüz elli bir Cenevre Konvansiyonu'na imza atmış, refugee ile ilgili, göçmenlerle ilgili yasalara imza atmış bir ülke. Ve İngiltere'nin koyduğu imza Türkiye'nin koyduğu imzadan daha ağır, daha bağlayıcı. Ama bugün hiç kimseyi dinlemiyor. Çünkü biliyor ki yirmi yedi bin kişi geçtiğimiz üç yıl içerisinde sınırını geçti ve çok vahim bir risk oluşturdu İngiltere için. Geçtiğimiz aylarda İngiltere yine sınırlarını korumak için çok katı güvenlik önlemleri aldı. Onların da insansız hava araçları var ve bunları sınır koruması ile ilgili çok üst düzey yetkilendirdi ve çok güçlü bir şekilde sınırlarını, ki ada ülkesi biliyorsunuz, yani ne kadar korunaklı bir ülke, gelmek o kadar zor. Bununla da yetinmedi. Şu anda bütün kontrollerini, border kontrollerini Fransa sınırında yapıyor ve siz eğer karayolundan İngiltere'ye gelmek isterseniz bütün denetimleriniz Fransa'da yapılacak. Olur da kamyonların kasasında o ya da bu şekilde İngiltere'ye girebilirse bir göçmen, girişte mutlaka o kamyonlar büyük X-ray'lerden geçiriliyor, köpekler tarafından aranıyor, inanılmaz önlemler alınıyor. Sebep? Diyor ki benim ülkemin ulusal güvenliği. Şimdi eğer İngiltere'de yasa dışı bir kişi bulunuyorsa, sınırı geçmişse yaşama şansı yok. Hiçbir şekilde İngiltere'de varlığını sürdürme şansı yok. Bakın bu ülkede eğer sınırı geçmişseniz ve burada yasa dışı bulunuyorsanız çocuğunuzu okula gönderemezsiniz. Çünkü okula gittiğinizde okul idaresi der ki bana yasal olduğuna dair oturum belgesi getir. Bu belgeyi getiremiyorsanız sizin çocuğunuzu okula kaydetmiyoruz. Oradan çıktınız, bankaya gittiniz. Dediniz ki ben bankada hesap açmak istiyorum. Hayır der İngiliz Bankası, açamazsın. Bana oturum belgesi getir. Burada yasal olduğuna dair belge getir. Araba almak istediniz. Alım satım yapamazsınız. İngiltere'nin otoritesi der ki oturumla ilgili belgeni istiyorum. Öte yandan ev kiralamak istediniz. Gittiniz bir ev buldunuz, paranız da var. Bol miktarda para da var cebinizde. Ev sahibi yasal olarak eli bağlanmış durumda. Çünkü İngiliz İçişleri Bakanlığı der ki mülk sahiplerine, evinizde kiralayacak olan, evinizi kiralayacak olan kişinin yasal belgelerini görmek zorundasınız. Eğer siz oturumu olmayan birisine ev kiralarsanız bunun hesabını siz verirsiniz ve ağır bir suçtur bu. Mahkemede yargılanırsınız ve üç yıldan başlar cezanız.
Ev almaya kalkarsanız asla alamazsınız. Eğer bu ülkede yasal değilseniz hiçbir işleminiz yapılmaz. Bütün bunları alt alta koyduğumuz zaman eğer İngiltere'de yasal değilseniz hiçbir şekilde varlığınızı sürdürme ve hayatınızı idame ettirme şansınız yok. Peki dediniz ki bir iş yerine girdin, girdim ve burada çalışmak istiyorum. Kaçak yollardan işte e, burada saatlik asgari ücret on pound civarında. beş pound'a da razı oldum. Kapalı kapılar ardında çalışacağım. Çok ağır denetimleri ve kontrolleri var. Herhangi bir iş yerinde kaçak olarak çalışmanız halinde bir kere bu tespit edilirse mutlaka sizi e, alırlar, içeriye atarlar. Ama bundan daha önemlisi sizi kaçak olarak çalıştıran iş yerine çok ağır yaptırımlar uygulanır ve o iş yerini kapatırlar. on bin pound ceza verilir, iki yüz bin lira civarında bir cezası vardır ve iş yerinizi kapatırlar. Bakın Türkiye'de böyle bir süreç uygulanmadığı takdirde ve olayın tamamı iyi okunmadığı ve anlaşılmadığı takdirde Suriye'de sizin yapacağınız biriket binalarla hiçbir şekilde olaya çözüm üretemezsiniz.
Turhan Bey, Turhan Bey çok özür dilerim.
Bir kere burada
Mesele hep Suriyeli konuşuyor ama ben biraz önce bir rakam verdim, bunu tekrar edeceğim. Son bir yılda dört yüz elli dokuz bin olmak üzere, son bir yılda yüzde otuz beş artışla dört yüz elli dokuz bin olmak üzere bir milyon yedi yüz doksan iki bin T C vatandaşı olan Somalili, Nijeryalı, Ugandalı, Ganalı, Afganistanlı, Pakistanlı, Iraklı, İranlı T C vatandaşı var. Bunların biliyoruz ki büyük bir kısmı seçim, seçi, seçme yaşında olan insanlar. Bu da geçerli oya vurduğunuz zaman Türkiye'de yaklaşık yüzde üç civarı bir oy oranı.